Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz kanalıma. Bugünkü videomuzda Rainbow High seri birden Ruby, Jade ve Skyler'ı e, tanıtacağız size. E, ve tabii ki biliyorsunuz gardırobı bebeklerimizin. Bu gardırop yapımını daha önceki Rainbow High videomda Poppy, turuncu bebeği tanıtırken nasıl yapıldığını göstermiştim. E, bir de şunu eklemek istiyorum. Bu videoyu ben çektim. Ama videoda sorun çıktığı için bu kısımları tekrar çekmek zorunda kaldım. Biraz continuity şeyi hatası olabilir yani. Onun için onu dikkate almayın. Elimden geldiğince aynı performansta ilk yarıyı çekmeye çalışacağım. Öncelikle Ruby bebeğini inceleyelim. Şimdi Ruby bebeği bu şekilde simli kırmızı bir standta geliyor. Ee, ve aynı renkte tarağı var. Ben buna bu kıyafetlerini giydirdim. Şu şekilde e, kırmızı derimsi alt üst etek kombin. Bu turuncu Poppy bebeğinin kombininin aynısının kırmızı renkli olanı. Şu şekilde şeffaf rainbow yazılı bir kemeri ve tokalı bir kemeri var. Deri gibi bu şekilde kırmızı bir e, şey. Üzerinde de şu şekilde birleştirdiğinizde rainbow yazacak bir ceketi var. E, naylonumsu fermuar detayı verilmeye çalışılmış. Yine kollarında şu şekilde beyaz şeritler var ceketinin. E, ve sırtında şöyle rainbow yazısı ve Rainbow High logosunu görebilirsiniz. Şu şekilde. Ee, kırmızı saçları var, kıpkırmızı. Ee, ön tarafları yine daha önce de bahsetmiştim. Jöleli. Ee, bu nedenle sert. Yalnız arkası gayet gür saçlarının. Şu şekilde bir şapkası var. Şapka çıkılıp takılabiliyor. Ters de takabiliyorsunuz. Ee, alev deseni var şapkasında. Ay, çizmeleri de aynı şekilde. Siyah, buti. Bu ikinci ayakkabıları. Kırmızı topuklu alev desenli çizmeleri var. Gözleri de şöyle de e, mor, altın rengi farları olan böyle bir bebeğimiz. E, İkinci kıyafetleri inceleyelim şeyde, şuradaki. Evet, esas bebek biliyorsunuz bu kombine geliyor. Üzerinde bu tişört var. Üzerinde de kırmızı bir şeyin üzerinde sparkle yazıyor. Böyle bir kıyafeti var. Yine kutunun içinde görmüşsünüzdür mağazalarda da yine bu pantolonla sergiliyorlar. Şu şekilde yanından böyle bir askı aparatı da çıkıyor. Şöyle tutturabiliyorsunuz. Pantolon da yine şuradan cırt cırtıyla giydirmek için cebi, cep detayı verilmiş şeyle, iplikle. Cep hani aralığı yok. Altın rengi de süsleri var pantolonunda. Bu şekilde kırmızı bir pantolonu var.
Yine pantolonun üstüne e, şöyle bir hani sanki üzerindeki gömleği beline bağlamış gibi bir izlenim vermek için şu şekilde yapmışlar. Hani bu normal gömlek değil arkadaşlar. Etek parçası gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde bağlamışmış gibi izlenim yapmışlar. Böyle dikmişler. Normalde biliyorsunuz üstünde bu var, altında bu var, kutunun içinde ve gömlek bağlamış gibi normalde, ama dediğim gibi hani gömlek değil etek gibi yapmışlar bunu da. Böyle geliyor. Ben ama bu kıyafetini giydirdim bu şekilde. Kutunun içinden gelen ayakkabısı da yani şeyde bu ikinci ayakkabısı ayağındaki. Normal kendi kutuda giydiği ayakkabısı da bu platform topuklu, şeffaf, altı kırmızı, topuğu siyah. Ayakkabının kendisi şeffaf, altın rengi tokası olan böyle bir ayakkabıyla geliyor. Benim giydirdiğim ayakkabı ise buti çizme, siyah alev detaylı bir ayakkabı. Bu ayakkabısını giydirmeyi tercih ettim. Ruby bu şekilde arkadaşlar. Jade bebeğimiz de yeşil renginde e, Billie Eilish vibe olan bir bebek. Bu bebeğimiz de kutudan bu şekilde yine simli, yeşil kendi renginde bir standıyla geliyor. Yeşil beresi var. Saçlar yine aynı şekilde şu yan tarafları sert. Bu şekilde arka tarafı toplanmış olarak geliyor. Bunu Poppy videosunda da söylemiştim. İsterseniz salın arkadaşlar. Bütün seri bir bebeklerini böyle kutuda daha sağlam durması için sanırım şu şekilde toplamışlar. Ben bununkini toplu tuttum. Ama tabii yıkayıp düzenlenecek. Yine üstünde yeşil, fıstık yeşili balon bir ceketi var. Fıstık yeşili. Üstünde siyah bir tişörtün üstünde Anti Sparkle Sparkle Club yazıyor. Yeşil, siyah yazılı bir şortu var. Çok böyle grimsi ve yeşil tonlarının birleşimi bir makyajı var. Bere tabii ki çıkabiliyor arkadaşlar. Kafaya tutturulmuş ama şuralarını keserseniz yine şu arkadan şu yandan tutturulmuş. Bereyi çıkarabilirsiniz. Ben çıkarmayı tercih etmedim. Yine şu şekilde üzerinde Rainbow yazan sneakerları var. Yeşil, pembe topuklu. Rainbow yazıyor yine üzerinde sneakerların. Şu şekilde ikinci bir yeşil eşofman takımıyla geliyor arkadaşlar. İsterseniz çıkarıp bunu da giydirebilirsiniz. Alt üst ceket eşofman takımı, içinde de beyaz bir tişörtü var. İkinci ayakkabı olarak da yine yeşilli beyazlı bir sneaker'ı mevcut.
İsterseniz dediğim gibi çıkarıp bunları da giydirebilirsiniz. Jade bebeğimiz de bu şekilde yeşilli olan. Skyler mavi kızımız bu da. Bu da yine aynı şekilde mavi bir standla geliyor yanında. Saçlar yine aynı şekilde şu yanları e, sert. Bunun saçında işte açıklı mavili mavi tonları mevcut. Açıklı koyulu. Yine gözünde kahverengi ve mavi farları var. Mavi gözleri var. Ten rengi bir tık daha koyu. Ee, üzerindeki kıyafeti de kot e, etek ve şu kot büstiyer var. Bir de kot e, ceketle geliyordu ama onu ben Amaya'ya giydirdim. Şu kot ceketle geliyor arkadaşlar. E, açık renk kot ceket. Kollarında gördüğünüz gibi gümüş rengi detaylar var. Şuraya da bu şekilde e, cep detayı verilmiş. Bu kot ceketle geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki neden giydirmiyorsun? Arkadaşlar ben giydir çıkar yaparken bu kıyafetleri çok yırttım. O yüzden yani çok para veriyoruz. Mesela bunun içine ben Amaya'nın yanından gelen e, şeyi, hoodie'yi, sweatshirt'ü giydirdim ve kolunu gördüğünüz gibi yırttım. Normalde bunun e, yanında çıkan sweatshirt bu şekilde beyaz, yanında rainbow yazılı, kollarında beyaz normal düz bir tişört parçasıyla geliyor. Ee, ayakkabıları da yine mavi beyazlı çorapları var, şeffaf e, ayakkabıları var. Blue yazıyor yanında, mavi mavi topuklu şeffaf sneakers'ları var. Ve yine yanından gelen diğer bir kıyafeti de şu şekilde mavi, e, hafif derimsi kemer e, detayı olan, şöyle kemer tokası, yine buralarında e, zımba gibi detayı olan, fermuar detayı olan şu şekilde mavi bir elbiseyle geliyor ikinci kıyafet olarak da. İkinci ayakkabısı da klasik topuklu ayakkabı, içine beyaz file çoraplar verilmiş. Açık mavi, turuncu ayakkabıları mevcut. Evet, Skyler da bu şekilde. Evet arkadaşlar, Rainbow High seri bir e, bebeklerimizden kırmızı, mavi ve yeşil olanlar bu şekilde Ruby, Jade ve Skyler. Diğer serilere geçmeden önce hızlıca bu seriyi bir tanıyalım istedim. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bizi izlemeye devam edin çünkü seri iki ve seri üç ve ayrıca kış serisi de gelecek. Ee, dediğim gibi kutu açılımını merak eden kullanıcılarımız da ilk Rainbow High videomuza bakabilirler. Görüşmek üzere.